Hayırlı günler arkadaşlar. Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir soru cevap videosu çekmeyi düşündüm. Çünkü e, çok fazla sorular birikmişti ve e, bu sorulara normalde yorumlardan yazarak cevap vermeyi düşünüyordum. Fakat e, o kadar fazla oldu ki e, yorumlarla da anlatamadığımı fark ettim. Bir soru cevap videosu çekeyim dedim. Sorular en çok kompost topraktan ve e, çiçeklerimin hangi mekanlarda olduğundan, sukulentlerimin hangi mekanlarda olduğundan soru geldi. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce e, kompost videolarına, e, videolarının sorularına cevap vermek istiyorum. Şimdi e, şöyle, Gülçin Tütüncü demiş ki aslında genel olarak ağırlık olarak kompost için kullandığınız malzemelerden bir video çekerseniz çok seviniriz. Mesela yemek artıklarını da ekliyor musunuz? Tüm meyve kabuklarını koyuyor musunuz? Çekirdeklere dahil komposta konulması gereken şeyler var mı? O kadar çok soru üretilebilir ki bununla ilgili e, olacak cevap olacak bir video çekerseniz çok seviniriz demişler. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum Gülçin Hanım'a. Ee, şöyle arkadaşlar, normalde bu e, portakal ve limonun kesinlikle onlar konulmuyor. Çünkü çok asitliler. Bunlar özellikle balkonda yapılan e, kompost gübrenin malzemesine konulmaz ama bahçeye konulabilir. Çünkü yabancı yayınlarda arkadaşlar kompostu gömerken her türlü bitki atıklarını gömdüklerini görüyorsunuz ve Tema Vakfı'nın bu konuda çok güzel yayınları var. Ee, ben bu konuda video izlemekten ziyade daha çok yayın okumayı tercih ediyordum. Ve bu yayınlarda görüyorsunuz ki Tema Vakfı'nın yemek artıklarını dahi bahçeye gömdüklerini ve solucan gübresi olarak solucanlar fokur fokur artık onu yemeye başlıyorlar ve toprağa işlemeye başlıyorlar. Bu bahçe için olabilecek bir şey. Fakat biz balkonda ve apartman dairesinde bu işi yaptığımız için bizim mutlaka e, çürürken böceklenmeyecek, kokmayacak maddeleri kullanmamız gerekiyor. Bunlar da örneğin patlıcan kabukları, salatalık kabukları, ıspanak çürü, yani ıspanağın çürümüş yerlerine atıyoruz ya, onlar, ondan sonra bu çeşitlendirilebilir marollar, Domatesin uçlarını atıyoruz onlar. Ben bunların hepsini koyuyorum arkadaşlar. Çekirdek konulabilir mi diye bir soru gelmişti. Birçok soru var bu konuda da. Onun içinde ben çekirdek atıyorum. Büyük ihtimalle arkadaş onu görmüştür. Ben çekirdek atmamdaki sebep toprak biraz daha havalı olsun diye. Yani toprak biraz daha böyle e, geç kompostlaşan şeylerde olsun ve toprak havalansın diye. Komposta kağıt parçası da koyuyoruz arkadaşlar. Kağıt parçasında ben e, yumurta kolilerini tercih ediyorum. Eve geldiği zaman hususi bunun için gidip bir yumurta kolisi almıyorum. Diyorum ya, apartman dairesinde ben bunu yapıyorum ve apartman dairesinde çürürken kokmayacak şeyler olabilir. Muz kabuğu, soğan kabuğu, bunlar çok besinli şeyler. Bunları da ben kompost e, kovama koyuyorum. Ama bahçesi olan bir arkadaşım kompost aynen bu şekilde yapar, hazırlar, gübresini yapar. Fakat Tema Vakfı'ndaki insanların yaptıkları gibi her türlü şeyi gömebilir. Bahçenin farklı yerlerine gömer. Bu e, solucan gübresi biliyorsunuz artık ülkemizde ve dünyada bir sektör oldu. E, bahçesindeki solucanlara yiyecek olarak gömebilir. Ama bu bizim kendi konumuzun dışında arkadaşlar. Bizim kendi konumuz balkonumuzda yapacağımız e, kompost. Biz kendi kompostumuza patates kabukları, soğan kabukları, muz kabukları, e, yani evdeki bütün sebze atıkları, bakın sebze atıklarının hepsini koyabiliriz. E, bu konuda tekrar sorularınız olursa e, ben inşallah cevaplayacağım. E, Cennet Doğan demiş ki her türlü sebze kabukları ve meyve kabukları olur mu demiş. Ee, yine söylüyorum, portakal, limon, asit yapacak şeyler. Mesela vişne, e, kiraz, o tür şeyleri de ben koymuyorum. Kompostu sulandırdığının farkındayım. E, onları koymuyorum. Siz de koymayın. E, üstüne diyor e, Nazlı Gürbüz diyor ki merhaba, üstüne toprak döktüm ama sineklenme e, sineklendi diyor. Alt, bir daha altına delik açmaya gerek var mı diyor. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir soru sormuş arkadaş. Kompost e, hazırladığımız kabın özellikle altında delik olması lazım. Oradan e, sızan suya, hatta altın su diyor Avustralyalılar. O altın sunun mutlaka e, olması gerekiyor. Çünkü e, şöyle bir şey var.
Yanlardan da deliğinin olması gerekiyor kompost kovasının. Havalanması gerekiyor. Çünkü biz bunu bahçeye yaptığımız zaman örneğin bir kümes teliyle yapıyor bunu yabancı ülkedekiler. Bizim ülkemizde çok yaygın değil, çok üzülerek söylüyorum. Ama e, bunu yabancı ülkedekiler e, böyle tavuk kümeslerinin e, o delikli telinin içerisine kompostu hazırlıyorlar. Havalı bir kompost oluyor. Çok kuruduğu için çok suluyorlar. Kompostu suluyor musunuz diye soru gelmişti. Balkonda olduğu için ben sulamıyorum. Ama yabancı yayınlarda gördüğümüz bahçeye hazırlıyorlar. Çok delikleri olan e, bir kafes hazırlıyorlar veya bunu tahtayla, paletlerle çakıyorlar ve daha sonrasında bunu e, havalı olduğu için sulamak zorunda kalıyorlar. Bizimkisini sulamaya gerek yok. Çünkü biz saksılarda hazırlıyoruz arkadaşlar. E, sineklenme oldu demişti arkadaşımız. E, eğer kompostun üzerine arkadaşlar bahçe toprağından getirip şöyle size şöyle söyleyeyim ben bir beş altı santim güzelce kompost kovamızın üzerine kapatırsak eğer kesinlikle sineklenme olmuyor. Ee, kimisi işte böcek olur mu demiş, olmuyor. Yani bunu ben böyle altını keşke çizebilsem, bu olmuyor sözümün altını çizebilsem. Tabii ki ben de ilk denemelerde, ben üç yıl önce başladım kompost gübre hazırlamaya. Ee, yabancı yayınlarda baktıkça çok dikkatli bakmama, çok dikkatli okumama rağmen gördüm ki sineklenme e, değil de bir zaman sonra e, böyle çürümede sulanma oluyordu. O çürümedeki sulanma benim canımı sıkıyordu. E, daha sonra çok sulu meyveleri bütün haliyle atmamaya karar verdim. Mesela elmayı atıyorum. Elmayı atıyorum, armutu atıyorum. Ama mesela kirazı atmamaya karar verdim. Çok sulu, yani yüzde doksanı su. Karpuz, karpuzun kabuğunu atıyorum. Fakat karpuzun e, kırmızı yerini, bizim yediğimiz yerine atmamaya karar verdim. Bahçeye gömülebilir. E, bu konuda e, arkadaşlar sineklenme mevzusunda kesinlikle sineklenme olmuyor. Şu anda önünüzde bulunan şu şunun altı tamamen kompost arkadaşlar. Yine e, Bunun altı kompost gübre var. Çünkü ben e, saksılarımı döktüğüm zaman bir sene sonra veya üç ay sonra, beş ay sonra kompostum hazır olsun istiyorum arkadaşlar. E, bir de şöyle bir şey var. Kompost e, kaç ayda hazır olur diye sormuşlar. E, eğer kompostunuz çok fazla ise, güneşi daha geç içine alacaksa e, kompostunuz biraz daha geç olur. Fakat şu güneşli günler tam kompost yapma zamanı. Bir buçuk iki ayda sizin kompostunuz hazır olur. Yani kompostunuzu yaptığınız zaman bir buçuk iki ayda kompostunuz hazır olur. Ee, bazıları demiş ki üzerine benim çiçek ekiyor olmamdan, ee, peki demiş bu asitlenip üstteki çiçeği kurutmaz mı? Şimdi arkadaşlar ben e, kompost e, malzememi bazen saksıların dibine koyduğumu söylemiştim. Hatta ben size şöyle göstereyim arkadaşlar. E, bir dakika. Şöyle bunların altı tamamen kompost. Özellikle şunun altı arkadaşlar. Şunun altı tamamen kompost. Bakın ne kadar canlı ve ne kadar neşeli bir şekilde ilerliyor. Aloe vera'mın altı kompost. Ve arkadaşlar bunun altı kompost. Hatta domates atmışım. Domates fidesi çıktı. Bu e, çilli begonyaydı. Çilli begonyamın altı da kompost arkadaşlar. Demek ki asitlenip çürüme olmuyor. Ee, asitlenip çürüme diye yani ben bunu olmadı. Hiç görmedim. Ee, ve yine bazı arkadaşlar e, bu konuda e, yani sineklenme hususunda, kurtlanma hususunda tabii ki apartman dairesinde olmuş olmasından çok e, çekiniyorlar. Bu bende hiç olmadı. Gördüğünüz gibi bunların yeni e, videolarını attım biliyorsunuz. Bunlar henüz on beş yirmi günlük asitlenme olarak çiçeklerimi de çürütmedi arkadaşlar. Hatta şu da bunun iki gün önce, hatta bir gün önce videosunu attım. Onda bakın e, toprak şuraya kadar doluydu. Tam şuraya kadar doluydu. Kompostumda çökme olmuş. Demek ki kompostum çürümeye başlamış ve bu neredeyse beş santim kadar aşağıya inmiş. E, kendi kovasından beş santim kadar aşağıya inmiş. E, hatta ben bunun altı delik olmadığı için sulamada çok dikkatli davranıyordum. Hatta buna fındık kabuğu da koymuştum. E, bu konuda Ben kompost konusuna bir açıklık getirmek istedim bu konuda. Ee, sorularınız tekrar olursa ben şöyle söyleyeyim. Yine soruların birikmesine mecburen bekleyeceğim ve ben bunu videonun altındaki yorumlar kısmından cevaplayacağım. Ama e, özellikle en çok sorulan sineklenme olmuyor mu, kurtlanma olmuyor mu, e, kompostunuzu nerede saklıyorsunuz? Bunların sorusu arkadaşlar. Kompostlarımı saksılarımın dibinde saklıyorum. Saksılarımı, ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Kompost son olarak e, kompostumu saksı dibine koymadan önce on on beş gün mutlaka dışarıda biraz güneşte solmasını, suyunun azalmasını bekliyorum. Yani bunu mutlaka aklınızda bulundurun. Ee, saksı dibine koymadan önce kurumuş, suyunu çekmiş olmasına çok dikkat ediyorum. Ee, siz de bunlara dikkat ederseniz kompostunuz olacaktır. Ama olmadığı zaman e, sakın pes etmeyin. Deney yanıl yöntemiyle bunu halledeceksiniz. Çünkü ben de böyle hallettim. Hemen olmadı. Birçok yanlışlarım benim de oldu. Ee, bu şekilde halledeceksiniz. Ben buradan sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Ee, bu video uzun oldu. Bir kompost videosu, kompostun nasıl hazırlandığı videoyu yine çekeceğim. Ondan sonra farklı sorulara geçeceğim arkadaşlar. Ben sizlere buradan hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.